Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızdan bir tanesi gidiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere iyiliği %100'e yakın olan insan mı daha iyi yoksa normal insan mı? Evet. Bunun karşılaştırmasını herkes bence merak etmiştir. Şimdi baktığımız zaman, evet, mesela buradan bir tane şey açalım. Bakın, önceki videolarımda bakabilirsiniz. Şimdi önceki taktiklerime bakalım. Şuraya. Delta Force Extreme 2 Definitive Edition yazdım ya arkadaşlar. Orada bir farklılık hissetmişsinizdir bence. Şimdi oynanışıma bakabilirsiniz. Ama şimdi ilk önce bunun karşılaştırmasına bakalım. Ha, burada. Ama taktiklerim gerçekten öncekinden daha iyi mesela. Şimdi ona
We got shooters to the north. Got you covered.
Evet. Şimdi burada daha profesyonelce bir şey gözükmüyor gibi. Şimdi bakın, oynanışta bile fark gösteriyor. Nasıl yani? Şimdi oynanışa geçiyoruz. Şimdikine.
Evet. Evet, şimdi normal bir insanın şeyine bakacağız. Önceki taktiklerimi daha iyi, şimdiki taktiklerimi ona göreceğiz.
Alpha team set. Black Widow to King 6. Alpha team has been safely delivered. Moving to a safe distance.
This is King 6 to Alpha Team. We have a location on the communication systems. You are clear to engage.
You heard what the boss said. Let's get to the objective and take out those comms. Let's move!
Got you covered!
Bravo, that whole area is crawling with hostiles. Take out that radio before they call for backup.
Laying down cover fire. Go, go, go!
Oh crap! I'm taking fire from the sniper tower. Take him out now! Target neutralized.
50's got us pinned back. Take him down now.
Alpha to King 6. We're meeting heavy resistance.
Nice work, Bravo. Bravo, move to your next objective.
Heads up! We've got incoming!
I see bad guys closing in from the ridge.
Looks like the enemy has sent in air support to intercept. Zero in on the chopper and take it out.
We got enemy chopper inbound!
Taking heavy fire over here. Somebody knock out that 50 cal.
Nice shooting. Enemy down.
This is Alpha. Perimeter secure. This is Alpha. We're moving into position. Command, this is Alpha. The compound is secure.
We marked an ammo cache on your map. Take it out so they can't mount a counterattack.
Bravo, watch out, mortar's coming in!
Foot patrol spotted, closing in from the ridge.
Alpha team, spread out.
Arkadaşlar şimdi öncekine göre bir fark var mı? Gerçekten ona bakacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar bir fark gördünüz mü? Bir de önceki videolarımı açacağım. Önceki videomdan
King 6, we're meeting heavy resistance.
Evet, burada sanki azıcık bir fark var gibi ama daha önceki videolarıma bakarsak, şimdi onları göstereceğim. Evet, en eski video buydu bu arada arkadaşlar. Şimdi taktiksel olarak hangisi daha iyi? Şimdi bakın.
Arkadaşlar direktman önünde bu arada. Ama öncekinde daha hızlıydım. Hayır yani şimdikinde daha hızlıyım ama bunda hızlı değilim. Evet. Önceki videodan anlayabiliyorsunuz zaten. Buraya sanki yavaş gibi, böyle rahat gibi hareket ediyormuş gibi.
Bridge. Alpha team, spread out.
Böyle modlar gelecek arkadaşlar. Ben yeni Evet işte aradaki fark bence var diye düşünüyorum. Sanki daha aksiyonlu gibi oynuyor gibiyim bence. Aradaki farkı siz çözün artık. Evet arkadaşlar bugün.